Merhaba arkadaşlar, PUBG Mobil oynuyoruz. Akıbet haritası diye seçtik. Evet, Akıbet haritasındayız. Abi Akıbet haritasındayız. Ben herhalde yine seni takip... Ben otomatik seni takip ediyorum ya. Bu arada hoş geldin abi.
Aynen. Hoş bulduk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu yumruklayan adamı. Kanka silah güzelmiş. Emrah abi. Evet. Atla abi bir yere ya. Harita küçük gösteriyordu. 2 kilometre 2 kilometre yazıyordu herhalde. Yanlış hatırlamadıysam. Burada da yazmıyor.
Evet.
Ne güzel.
Küçük değil yine. Büyük de.
Aynen. Ama bir Erangel ya da Miramar kadar değil.
En büyüğü Miramar galiba.
8 kilometre. Erangel büyük abi. Yanlış hatırlamıyorsam 10 kilometre olması lazım. Bu arada arkadaşlar şey yapamıyoruz. Miramar'da falan oynayamıyoruz. Girmiyor.
Aynen.
Nedendir bilmiyoruz ama rütbeli olarak da Miramar seçip giremiyoruz.
Biz nereye atladık?
Abi bilmiyorum da
Kaçalım.
kaçmayalım. Lootlar burada.
Emin misin? Adamlar silah aldı yani.
He.
Önünde adam var.
Gelsene lan, pompalıyla geliyor. Gel. Ben bunları vururum. Gel. Ben bunları vuramam.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi o adama çok vurdum. O gezinen var ya. Şu zıplayan eden tutan.
Evet.
Ona çok vurdum. Sendeki silah neymiş öyle?
UMP
Güzel. Şu beni kaldırma ihtimalin var mı ya?
olabilir.
Ha, öyle bir kaldırsan falan hoş olabilir yani. Ama bir kişi daha var abi. Onu da söyleyeyim. Öldüremedim onu çünkü. Ben.
Acaba nerede?
Arka tarafındaydı en son.
Arkadaşlar bir cengaverlik yapak dedik de olmadı. Şşt, loot'u bırak beni kaldır.
Seni kaldırayım da. Senin çantan neredeydi?
Gel gel, sağa dön, sağa dön. Abi o tahtadan çık yukarı. Ben seni yönlendireceğim. Sola dön. Sola dön.
Sola mı?
Sol sol. Ha oradan dümdüz git, şu tepedeyim bak. Oradaki kutu benim kutu. Gördün mü yukarıdaki kutuyu?
Gidiyorum şu an.
O değil abi. Sol tarafına dön. Sol. Biraz sağa dön abi. Çok döndün. Biraz daha sağa dön. Ha o kutuyu gördün mü?
Gördüm.
Ha o kutu benim kutum. Loot'a bakma. Şey bot gibi loot'um var.
Tamam, seni kaldırmaya gidelim.
Tamam 90 metre ileride zaten şeyim var. Ha o adam da bu aşağı bir yere indi abi. Onu da söyleyeyim.
Bu MP de seri atıyormuş ya.
Aynen. Vay ben uçakta geliyorum.
Evet.
Güzel. Sevdim. Öyle bir hız indim ki ben dedim herhalde yine ölüyorum. Aa, abi sen beni çağırdın. Ben silahla geldim.
Ne güzel.
Vallahi Uzi verdi. Bence harika. Bir uçak daha geliyor. Bu airdrop uçağıdır. Arkadaşlar şöyle hemen bir loot yapayım da. Bir savaşa adam akıllı katılalım. Lan yine pompalı verdi bana ya.
Burada Scar var.
Geldim geldim. Burada AK de varmış. Onu gör.
Silahın yoksa AK'yi de alabilir. Mermi atayım sana.
Nereden sık? Ben yine öldüm ya la. Abi duvarın arkasında. Beni kaldır. Bu sefer öyle ölmedim. İşte bu da kaçan arkadaştı biliyor musun?
Neyse, onun feleği bir şaştı.
Aynen. Ben iki kere düştüm. Vallahi bot gibi oynuyorum arkadaşlar.
O ne lan, polis kalkanı diyor.
Bunun lootuna sen bak. Senin ihtiyacın çok var o loot'a.
Bakayım abi.
Seni biraz şey yapar yani, güçlendirir.
Bu beni var ya bayağı güçlendirdi ben. Lan. Bunda bir cacık yokmuş.
O loot'a da ben bakayım.
Ya ben de loot'la şuradan dedim bir silah alayım.
Ne oluyor?
Abi ha 35 yönünden mi geliyor o ses? Aynen. Aha gördüm. O düşmedi değil mi?
Bayağı yedi.
Kolunu gördüm de şey yapamadım. Güzel vuruyormuş. Abi ikimiz yan yana durmuyor. Ha adam kaçıyor.
Bayağı indi.
17 vura vura adamı nasıl öldürdüm bilmiyorum. Şu ağrı kesiciyi kullan ya. Şu bendeki gereksizleri bir atalım.
Canını da fulle bir yandan.
İşte ağrı kesici içtim abi. Bir de polis kalkanı çıktı başımıza. Bu ne ya? Şimdi şunu şuna tak. Şunu at.
Alana doğru gitmemiz lazım.
Bunu buraya takalım. Bu ne halta yarıyor ben de bilmiyorum da arkadaşlar aldım takıyorum. Alanın kendisi geldi.
Araba var senin orada bir yerde.
Bakıyorum abi ben göremiyorum.
Bir araç sesi geldi yani.
Ya ben uçan sesini duydum. Airdrop düşüyor önümde.
Adam mı gördüm lan? Aha adam gördüm abi.
Nerede?
260 evin dibinde ya.
Kaç?
Kaçayım mı? Bu ateş eden nerede? Öldürdün.
Onu ağacın orada ben öldürdüm. Sen dediğin kişi bu muydu?
Yok yok. Benim dediğim kişi evdeydi. Yani ışınlanma gücü falan yoksa bu adamın.
Aha var var. 30 yönünde adam var.
30. Vallahi ben göremiyorum ya.
320 yönünde şu an. Taşın arkasında.
Lan bir dur. Tamam gördüm.
Bana bayağı vurdu.
Abi çıkarsa ben de vuracağım da.
Ben de bayağı vurdum onu.
Ben daha hiç ben geç gördüm ya, ben göremedim de. Bu arkadaşta da şey yokmuş ki.
Nerede şu an gördün mü hiç?
Yok. Abi o kayanın orada.
Bayağı vurdum yine. O da bana vurdu yine.
Ben ona bir yaklaşıyorum. Bir çıtırdan yaklaşıyorum ya. Vuramadık ki.
Ölmüştü. O çıkıyor.
Oo ben bayağı bir mallık yaptım.
O çıktı şu an. Solda da adam var. Her yerde adam var. Düşeceğim. Alandaki taşa girseydin.
Abi alandaki taşa gireyim de. Adamlar şu şeyi çok güzel kullanıyor ya.
Çıkıyor sana sıkacak. Çıkıyor şu an.
Bas canını bas. 5 kişi var.
Şu kalkanı harbi güzel kullanıyorlar. Ben kullanamam. Ana.
Adamlar sonunda.
Bir durun lan.
Ağaçta.
Bir durun.
Can pas sağına geçiyor. Biri solunda.
İkisi de soluma geçmiş.
Güzel maçtı.
Aynen arkadaşlar, güzel maçtı. Devamında bir güzel oynarız. Ben tabi oynayamadım ama artık
Diye güzel.
devamında bir şeyler yaparız. Emrah abi güzel oynadı. Neyse arkadaşlar, bizden bu maçlık bu kadar. Yapacak bir şey yok.
Aynen.